Yetim kimdir? Kime yetim denilir? Yetim kelimesi Arapçada yalnız kalmak, babasız kalmak ve muhtaç olmak anlamlarına gelmektedir. Değerli müfessir İbn Kesir rahimeullah yetimi şöyle tarif etmiş. Bir kimsenin bakımı olmadan ve kendisini bakacak bir güçte bulunmadan babasını kaybeden çocuğa yetim denilir demiş. Bakın bu tariften bir şey çıkıyor kardeşler. Yetimlik anne karnından çıktıktan başlayıp ergenlik anına kadar süren bir haktır, sıfattır, hukuktur. Babasını kaybedecek, ihtiyaçlarını karşılayacak bir gücü bulunmayacak. Üçüncüsü, ergen olmayacak. Bunu destekleyen bir hadiste Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki, ergenlik çağına girdikten sonra yetimlik kalkar. Ebu Davud hasen bir hadistir kardeşler. Ergenlik çağına girdikten sonra yetimlik kalkar. Ancak burada altını çizmek istediğim bir mesele var. Bir baba, bir babanın konumu, aile içerisindeki bir babanın misali, bir evin veya bir çadırın içinde bulunan direğin durumu ve konumu gibidir kardeşler. İnsani, vicdani ve İslami ahlakını kaybetmemiş bir baba, evlatları için bir kandildir. Onları koruyan bir duvardır. Onları terbiye eden büyük bir mürebbidir. Bir aile babayı yitirdiği anda büyük bir değerini kaybetmiştir. Bu değeri yitirdikten sonra onun vefatıyla beraber iki sınıf çok etkilenir. Birincisi kadınlar, yani onun eşi, ikincisi de geride bıraktığı yetimlerdir kardeşler. Hadi gidelim Uhud'a. Müslümanlar tam yetmiş tane şehit kazandılar o gün. Müslümanlar yetmiş tane mücahidi toprak altına gömdüler. yetmiş mücahit Rahman'ın nimetine şahitlik ettiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem şehit olan kardeşlerini gömdükten sonra bineğine binip Medine'ye döner. Bakın dikkat edin kardeşler. Bütün mücahitlerin yakınları Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin geleceği yerde toplanırlar. Kimi kocasından, kimi kardeşinden, kimi abisinden, kimisi babasından haber beklemektedir.
Onlar mücahitlerin yanına doğru geldiklerinde sahabeler onlardan uzaklaşmaya başlarlar. Çünkü yetmiş kişinin şehit olma haberini vermek her baba yiğidin harcı değildir kardeşler. Herkes bu sefer Resulullah'a yönelir. O yönelenler içerisinde bir göz vardır ki onun adı Hamne bin Cahan, Hamne bin Cahş, Cahş'tır. Allah ona rahmetiyle muamele etsin. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin halasının kızı aynı zamanda da baldızıdır kardeşler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem kendisine yürüyen Hamne'ye döner ve der ki: ey Hamne, sabret, mükafatını Allah'tan bekle. Hamne Peygamber aleyhissalatu vesselam'dan bu sözleri duyunca kimin için ya Resulallah der. Kimin için? Kimin için sabredeceğim? Kimin için mükafatını alemlerin Rabbi olan Allah'tan bekleyeceğim? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem der ki dayın Hamza bin Abdülmuttalib için. Allahu Ekber. Büyük bir metanetle, sabırla Hamne Hatun inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Allah'tan geldik ve yine Allah'a dönücüleriz. Allah ona yani dayıma rahmet ve mağfiret etsin diye duada bulunur. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tekrar o iki göze yönelir. Der ki ey Hamne, sabret, mükafatını Allah'tan bekle. Kimin için ya Resulallah? Der ki kardeşin Abdullah bin Cahş için. Allahu Ekber. O kadın yine sebat eder. Yine istirca getirir. Bu sefer kardeşi için dua eder. Şimdi burada duralım. Devam edeceğiz inşallah. Burada bir parantez açmak istiyorum kardeşler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Uhud günü şehit olan kardeşlerini ikişer ikişer toprağa gömdü. Hangisi Kur'an'ı çok iyi biliyorsa önce onu koydu, sonra diğer kardeşini onun yanına gömdü. Abdullah bin Cahş'ı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şehitlerin efendisi, dayısı Hamza bin Abdülmuttalib ile beraber gömdü elhamdülillah. Bu onun için büyük bir şereftir elhamdülillah. Şimdi ne olur dikkat edin ancak. Uhud gününde yaşanan bir olayı Sad bin Ebi Vakkas radıyallahu anh anlatıyor. Savaş esnasındayken Abdullah bin Cahş ile karşılaştım. Abdullah dedi ki ey Sad, ister misin alemlerin Rabbi olan Allah'a dua edelim, sonra her birimiz duamıza amin diyelim. Sad bin Ebi Vakkas ellerini kaldırır. Allah'ım bugün bana öyle zor bir düşman karşıma çıkart ki ben onunla senin rızan için savaşayım ve ben ona muzaffer olayım. İkisi de bu duaya amin derler.
Bu sefer Abdullah bin Cahş dua eder. Der ki Allah'ım bugün karşıma öyle zor, öyle çetin, öyle hırslı bir düşman çıkart ki ben onunla senin rızan için savaşayım ve o beni öldürsün. Burnumu, kulaklarımı kopartsın. Yarın kıyamet gününde senin huzuruna geldiğimde senin kulakların ve burnun neden kesildi diye sorduğunda Allah ve Resulü için diyeyim, sen de doğru söyledin de diyerek dua eder. İkisi de bu duaya amin derler. Savaş biter. Sad bin Ebi Vakas şu gerçeği itiraf eder. Abdullah'ın duası benim yaptığım duamdan daha hayırlıydı. Ve nitekim savaşın sonunda onu ölmüş, vücuduna müsle yapılmış bir şekilde buldum. Burnu ve kulakları kopartılıp bir ağaca asılmıştı. Allahu Ekber. Şimdi ben sana soruyorum be kardeşim. Biz yıllarca bu hikayelerle büyümedik mi? Birbirimize yıllarca bu hikayelerle nasihatta bulunmadık mı? Hani Allah yolunda ölmek için gayret edecektik ya. Hani Allah rızası için çalışırken, çabalarken vücudumuzun paramparça olmasını alemlerin Rabbi olan Allah'tan istiyorduk ya. Ne çabuk unuttuk be kardeşimiz Allah yolunda ölmeyi. Ne çabuk unuttuk Allah rızası için ölmenin yollarını aramayı. Dünya hayatı ne kadar tatlı geldi sana ve bana. Allahu Ekber. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Hamne'ye doğru yöneldi ve dedi ki ey Hamne, ne olur buraya dikkat edin şimdi kardeşler. Ey Hamne, sabret, mükafatını Allah'tan bekle. Bu sefer o sebatkar kadın Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yöneldi, dedi ki ya Resulallah, kimin için? Kimin için sabredeceğim? Yalnız peygamberin bu sefer sözcükleri boğazında düğümlenmeye başlar. İlk ikisinde söylediği gibi dudaklardan sözler herhalde kolay çıkmaz. Der ki eşin Musab bin Umeyr için der. Allahu Ekber. Ne şerefli bir kadınsın be kardeşim sen. Ne şerefli bir kadınsın. Dayın Hamza bin Abdülmuttalip, şehitlerin efendisi. Kardeşin Abdullah bin Cahş, mümin erkek ve mümin kadınlara Allah yolunda nasıl ölmesi gerektiğini öğreten büyük bir muallim. Kocan davetçilerin piri, davetçilerin efendisi, davetçilerin imamı. Ne büyük şerefli bir evden çıkmışsın be kardeşim sen. Allahu Ekber. Bu üç yiğit, bu üç yiğit Mekke'de İslam'ın en zor yıllarında İslam davasını omuzlayıp Medine'ye taşıyan, Medine'nin bağrına bırakan ve bugüne kadar ulaşmasına vesile olan üç yiğit kardeşler. Allahu Ekber. Yalnız Peygamber zorlandı ya, Peygamberden bu sözleri işiten, bu ismi işiten Hamne Hatun çok zorlandı kardeşler. Tabir yerindeyse iliklerine kadar hüzün belirdi.
Ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in karşısında durdu. Eyvahlar olsun dedi bana dedi. Eyvahlar olsun bana ve ağlamaya başladı kardeşler. Ağlamaya başladı. Çünkü Hamne Hatun Musab'ın ölümünden, şehadetinden sonra çocuklarıyla beraber artık yetim kalmıştı kardeşler. Peygamber aleyhisselam onun hüznünü gördü. Onun kederini gördü. İçindeki bu garipliği fark etti. Hamne'ye döndü ve bakın şu sözleri söyledi kardeşler. Dedi ki Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, hiç şüphesiz kadının yanında eşinin ayrı bir yeri vardır. Kocalarına ayrı bir bağımlılıkları vardır. Dayısının, kardeşinin şehadet haberini metanetle karşıladı. Ama dedi kocası Musab'ın dedi şehadet haberini aynı metanetle karşılayamadı. Sonra ellerini kaldırdı. Allah'ım dedi onları koruyacak bir halef nasip et. Yani Musab bin Umeyr'den sonra onları gözetecek, onlara kandil olacak, onlara set olacak, sur olacak bir eş, o yetimlere de bir baba nasip et dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin bu duası karşılıksız kalmadı. Bu sefer Musab gibi yiğit, Musab gibi şecaatli, Musab gibi İslam davasını sırtlamış Talha bin Ubeydullah bu sebatkar, metanetli kadının kocası oldu elhamdülillah. Evet kardeşlerim, yetim babasını kaybeden, kendisini koruyacak bir güce sahip olmayan kız ve erkek çocuklarıdır. Ergenliğe ulaştıktan sonra bu sıfat ve hukuk onun üzerinden kalkmaktadır.